Masal o şeyi izle, videonu izle. Arkadaşlar YouTube kanalımıza uzun videolarımıza izleme desteği acil verirseniz çok mutlu oluruz. 4000 saati geçiyoruz. Biliyorsunuz İsmail Tırık YouTube kanalında bayağı güzel videolar çekeceğiz. Bunlar bizim kanalımızı ayakta tutmak için çekmiş olduğumuz videolarımız. Onun için bizlere tam destek, full destek verin arkadaşlar. Daha güzel içeriklerimiz gelecek. YouTube kanalımız biliyorsunuz hızlı bir şekilde büyüyor ve ilerliyor. Masalcığım o şeyini izler misin? Videolarını izler misin? Hadi otur. Yaramazlık yapma. Otur şuraya. Otur. Otur hadi. Beraber video çekeceğiz seninle. Hadi otur şuraya, ben de geliyorum yanına. Masalım. Masal İkra. Hadi otur kızım. El salla, öpücük atar mısın? Hadi YouTube'da bize destek veriyorlar artık. Hadi Masal. Masal. YouTube'a video atacağım ya kızım. Öpücük atar, el sallar mısın hadi. Masal İkra. Biliyorsunuz arkadaşlar Masal İkra'mız büyüyor artık. 3 yaşına gidiyor. 2,5 yaşında şu anda. Yaramazlıklarıyla meşhur Masalım. Atın yanına attı oraya bak. Atı var orada. Hadi el salla, öpücük at. Masal İkra öpücük atıp el sallar mısın kızım? Aa, kung fu yapıyor benim kızım. Kung fu. Al da bana at hadi kılletlerini. Ne? Ne diyen dillerini, o güzel gözlerini öperim. Tıp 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 tıp. Hadi oyna bakayım. Tıt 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 çüp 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 çüp. Hadi sen oynuyordun ya, kopuyordun. Masal. Hadi kop bakayım. Çüp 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 tıs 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 tıs. Şimdi sardı koltuğa. Diğer türlü oynamıyor. Kızım her tarafı yıktın ya. Hadi. Heh, heh. Şimdi bizi döverler, ben sana söyleyeyim. Masal. Masal İkra. Kızım bizi öperler şimdi. Ha? Bak gene mahvettin ya evi. Hadi kop kop. DJ'lik yapıyorum sana bak burada. Hadi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Heh, orada. At oynayacaksın. Hadi. Tık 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 dın dırın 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 dın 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 dırın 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 dın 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 tık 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 hadi. Çık tık çık tık çık tık çık tık çık tık çık tık çık tık. Haydi.
Hadi. Otur şuraya hadi. Hadi. Bak biri üstüne örtü örttüğü zaman Masal toplayıp alıyor. Burayı da alıyor şimdi. Serdiler. Düşeceksin geriye. Yat hadi, çok uykum var. Hadi çok uykum var kızım. Uyu hadi. Hadi uyuma numarası yap bakayım az. Hadi. Çok uykumuz var hadi. Ben de geleyim de yatalım mı? Hadi çok. Ben geleyim mi yanına? Ben geleyim mi yanına? Hadi. Çok uykum var Masal. Prensesin çok uykusu geldi. Hadi uyu bakayım. Gözlerini yum. Uyu. Çok uykumuz var. Numaracı kızım benim. Üçkağıtçı kızım. Seninle çok işimiz var bizim. Hadi çok uykumuz var. Uyuyoruz. Hadi sabah oldu, uyan. Çizgi film izleyeceğiz. Uyan. Tamam hadi. El salla, öpücük at. Öpücük at, el salla. Tamam. Uykumuz geçti. Çok uyuduk. Öpücük at şimdi. İzleyicilerimiz abone oluyor ya bize YouTube'da. Destek veriyorlar. Masal. Masal. Aksilik. Bak düşeceksin. Hadi ikimiz beraber videoyu kapatacağım hadi. Hadi öpücük atalım kanalımıza. Arkadaşlar İsmail Tırık YouTube kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Çok güzel videolarımız gelecek. Bunlar biliyorsunuz Masalla yaramazlıklarımız. Daha güzel videolar gelecek. Biliyorsunuz destek verin. Şöyle güzel destekler verin ki Masalımla biz çok güzel videolar yapalım. Benim ayrı videolarım da gelecek. Aksiyon videoları arkadaşlar. Öyle tırıvırı videolar değil yani. Şu ekipmanlarımızı bir tamamlayalım. Ne oldu da şişip şişip patladın patladın? Ne oldu da şişip şişip patladın patladın? Tüt türürüt türü, tüt türü. Hadi oyna da oynamayı görsün izleyenlerimiz. Ne oldu da şişip şişip? Az müzik sesi olsa acayip oyun. Ne oldu da şişip şişip patladın patladın? Ah bir tane kızım var benim. Dünyalar sizin olsun. Benim bir tane kızım bana yetiyor. <laughs> Değil mi kızım? Dünyalar sizin olsun. Paralar, pullar, her şey sizin olsun. Ben bir tane kızımdan başka hiçbir şey istemiyorum bu dünyada. Değil mi kızım? Kızım. Hadi el salla. Öpücük atar mısın? Masal. El salla bir de. Bir tane daha öpücük at. Beni de öp. Beni de öp hadi. Beni de öp. Beni de öp. Öyle öpmeyeceğim. Yapacağım. Öp beni. Görüşürüz arkadaşlar uzun videolarımıza. Hadi el salla. El salla. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at. Şöyle. Şöyle yap. Bay bay yap hadi. Hadi abone oluyorlar bize. Şöyle yap. Bay bay yap. Bay bay yap hadi. Heh. Böyle yap. Heh, bay bay. Alın size arkadaşlar. Hadi. Yapıyor bir de Masal bak. Şöyle yap bakın. Bak bak. Şöyle. Yap. Hadi seviyorum da sizi. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay.